Ben bakarım abla.
Ferit mi acaba?
Filiz'i arıyorlardır bu saatte.
Alo?
İyi akşamlar. Komiser Ferit'in evi mi?
Kim arıyor?
Tahir Kemal Bozoğlu.
Aa, evet buyurun.
Komiser Ferit yok mu?
Yok gelmedi daha. Biz de şubededir diye.
Yok, şubede değil.
Kötü bir şey yok değil mi?
Meraklanacak bir şey yok hanımefendi. Eve gelmiştir diye.
Yok gelmedi daha, yoldadır herhalde.
Kusura bakmayın, böyle akşam saati rahatsızlık verdik. Cep telefonu açılmayınca eve aramak zorunda kaldık.
Estağfurullah. Ben Ferit'in ablasıyım. Gelince söylerim aradığınızı.
Anladım. İyi akşamlar.
Ferit'i mi arıyorlar?
Evet. Yeni gelen amirleri var ya o.
Cemil nasılmış peki?
Soramadım vallahi.
Niye?
Ne bileyim cesaret edemedim.
Aa.
Bir tuhaf konuşuyor adam. Soramadım.